Hep ardından baktım senin. Bir yere yetişme telaşına. Ayrılık anlarında başını yana düşürüp kederlenişine. Sonra yürürken adımlarının nasıl ağırlaştığını gördüm. Bembeyaz bir gömlek gibiyken gökyüzü. Yine gülüşün gelirdi ardından. Yaşla dolan gözlerini dikip ileriye, uzağında bir dalga gibi olmak istediğin anlarında, denizin her şeyini öyle senden habersiz izledim. Sen gözden kaybolana dek. Biz işte böyle yenildik. Evet.